Yayınıma hoş geldiniz. Libya'da önemli gelişmeler var ve hemen acilen bir yayın atmak istedim. Çünkü sizlere birkaç gün öncesinde, belki geçen hafta ne demiştim? Türk tankları Libya'ya ayak basacak. Türk tankları Libya'da çöl savaşları yapacak. Türk tanklarıyla nereye gireceğiz? Türk tanklarıyla değerli izleyenlerim Tarhuna'ya, oradan da Cufra üssüne ve Tobruk ve Mısrat'a, Tobruk ve Bingazi'ye gideceğiz. Değerli izleyenler, Mısrata, Mısrata limanına yanaşıyor şu anda Türk gemimiz ve tanklarımızı çıkaracak. İşte bunları size anlatırken, işte size bunları belirtirken bu gelişmeleri öngörmüştüm ve Kara Savaşı'nda mutlaka Türkiye'nin tanklara aynı Kuzey Suriye ve Kuzey Irak'a yapılan harekatlarda kullanıldığı gibi kullanılacağını belirtmiştim. Ayrıca kargo gemisinde Bayraktar için onarım ve bakım için gerekli malzemeler ve gerekli mühimmatların da getirildiğini düşünmekteyim. Yani Bayraktar şovu, SİHA şovları daha da çok göreceksiniz ve sevineceksiniz. Evet değerli izleyenler, şu anda Mısrata Havalimanı'na yanaşıyor kargo gemisi. İşte değerli izleyenler, yoğun bir şekilde artık bu durumu sizlere anlatıyorum. Çünkü e, Libya'daki durum çok ciddi. Libya'daki durum çok kritik. Libya'daki durum çok önemli. Evet, bu güzel gelişmeler bizi sevindiriyor. Çünkü Türkiye'nin tank harekatıyla karada önemli bir ilerleme sağlayacağını ve karada tutunabileceğini belirtmekteyiz. Ve gerekli hava savunma sistemleri tedarik edildiğinde Mısrata'ya çıkan Türk tankları hepimize bir nefes aldıracak. Artık rahatlayacağız. Ama F on altıyı özleyenler için F on altı uzak değil diyorum değerli izleyenlerim. F on altı uzak değil. Ama size ne dedim? Sakarya sistemi gelecek demedim mi? Sakarya sistemi gelecek dedim. Geldi mi? Geldi. Bunun yanında tank sistemi, tanklar gelecek dedim mi? Dedim. Geldi mi? Geldi. İşte değerli izleyenlerim, daha ne yapalım? Öngörülerimiz, tahminlerimiz tutmakta ve stratejileri okumamız gerçekten bu işe kafa yorduğumuzdan ve Allah'ın inayetiyle. Evet, Bayraktar T B iki şu anda belli parçalar ve bakım onarım için ve mühimmatlar için de takviyeler gelmiş durumda. Belki de iki üç tane daha Bayraktar gelmiş mi dersiniz? Belki de gelmiştir değerli izleyenler. Size imalı bir açıklama yapıyorum. Siz anladınız demek istediğimi. Evet değerli izleyenler, Türkiye destekli U M H şimdi daha güçlü. Dışişleri de dün dedi. Ne dedi? Biz dedi çıkarlarımızın ve menfaatlerimizin Korunmasını garanti ediyoruz. İşte bu anlamlı. Ben şunu söylüyorum. Havadan, karadan, denizden Hafter'in, evet Hafter'in havlu atmasını sağlayacağız. Hafter havlu atacak. Çünkü Türk tankları onun şu anda tansiyonunu çıkarmaya yetmiştir. İlaçlarını alsın gelsin diyoruz. Çünkü Türk askeri ve Türk tankı ve bunun yanında sahada daha güçlü olacağız ve daha da ağırlığımızı hissettireceğiz. Çünkü Libya'yı önemsiyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilin ki daha önceden okuduğumuz bütün bu öngörüler şu anda sahada uygulanıyor. Görüşmek üzere.